Arkadaşlar günaydın. Yine bir bahçe serüveni. Saat <coughs> 6:20. Biraz erken gidelim dedim. 3-4 gündür gidemiyoruz rahatsızlıktan dolayı. Ses mes gitmiş zaten. Hayvanlarımı özledim. Gidelim onlara bir bakalım güzelce ne. <coughs> Bir de giderken dedim yolda bakalım bir şey denk gelir mi gelmez mi? Onu çekelim size dedim. Şimdi ona bakacağız. Evet. Bir tane yavrumuz kaldı. 6-7 tane yavrumuz. Yine de nedense söz verdiğimiz kişilere veremedik. Çoğu öldü. 2 tane erkek yavrumuzu gönderdik. Sadece bir tane dişi yavrumuz kaldı. İnşallah ona da bir şey olmazsa o da bu hafta sonu gidecek. Söz verdiğimiz kişiye. Birazcık zayıf kaldığı için biraz beklettim. Anne sütü emsin diye. İnşallah bir şey olmazsa onu da göndereceğiz. <clears throat> Bir dahaki yavrulara bakacağız artık yani. Evet, yolda bakalım bize ne denk gelebilir. <clears throat> Bir şey ölmüş. Kirpi mi kirpi ölmüş. <clears throat> Şimdi bakalım. Belki dedim tilki milki bazen denk geliyor. Bir daha denk gelirse en azından videoda bir canlı katmış olur. Gidelim, canlarımızı özledik vallahi. 2-3 gündür gidemiyorum. Benim oğlan gidiyor. Onun askerlik şeyle uğraşıyoruz. Askere gidecek şimdi. Allah'tan bir şey olmasa yarın yola çıkacak. Askere gidecek. Onun için zaten video falan çekemedik. Misafir ağırlamalar, eğlenceler falan onları yaptık. Allah'tan bir şey olmazsa yarın Hatay'a göndereceğiz. Askerliğini yapacak. Evet, şimdi bakalım. Köşe başı bizim nemli bölgemiz. Tilkinin devamlı çıktığı köşe. Hadi bakalım paşam. Tam bu köşede yakalamıştık bir sefer. Bir de şu dönemeçte yakalamıştık. <coughs> Sanki hiç tilki milki de kalmıyor. Hiç denk de gelmiyor bu sıralar.
Buralarda denk gelmiştik. Şimdi dönemecimize bakalım. Ya arkadaş yolun ortası ya. Vallahi yolun ortası, nasıl yatıyorsun anlamadım. Güzel de bir köpek, değişik bir köpek. Buradaki canlar nerede? Yolda ne var lan? Yolda bir şey mi var? Poşet. Evet, poşet. Vallahi hiçbir şey denk gelmedi. Dur bakalım. <clears throat> Bahçeye kadar bakalım. Bahçeye kadar bir şey var mı? Bakalım bizim aslan parçalar duruyor mu? Kapı komşularımız. Bir tane orada var sadece. Şu anda gördüğümüz diyorum. Kapımızı da yaptık. Bayağı bir yaptık kapımızı ama. Bir tane mi köpek var lan? Bir tane gördüm vallahi. Allah Allah. Mermi yine yerinde. Allah'ını seversiniz. Yani hiç yerini kaybetmiyor. Gerçekten hiç yerini kaybetmiyor. Bakalım ala kız gelmedi, geldi dedim, geldi. Şimdi bakacağız. Şimdi cebimizde koyalım. Zaten bagajda makarna bir tenceremiz var. Bunu alabiliriz. Başka neyimiz var başka? Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Açlar geldim. Özlediniz mi beni? Allah Allah. Özlediniz mi gençler? Geldim, geldim, geldim. Evet, evet. Benim anamı bunu indirdik. Halen bunu indirecek miymiş ya? Heh.
Hayır. Yavru niye gelmedi? Çık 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 çık. Çık, hayır. Duman. Hayır. Duman. Çık geri. Çık geri. Çık. Çık geri. Çık çık çık. Çık geri. Çık. Hala yavruyu göremedim inşallah. Bak hiç yememişler. Bu ne ya? Ağacın kökünü çıkartmış ya. Vallahi ağacın kökünü çıkartmış. Yavru? Öldü deme vallahi billahi. Aman gözünü seveyim. Zaten gelip gitmiyorum. Şimdi 2-3 gündür. Yok. Allah Allah. He, tamam orada tamam bir şey yok. Tamam güzel. Güzel, kapıyı kapatmamış bak. Kapıyı unutmuş. Vallahi unutmuş. Gençler günaydın. Günaydın geldim. Bekle biraz. Ümücü düğümü atmış. Ay! Aa! Evet, burada ne var? Burada zayiat var mı? 3 tane yumurtamız burada var. 3. Bir tane daha alalım buraya. 2. Kahverengi de yapmış buraya. 2, 4, 5 tane burada var. Ay şöyle yapalım. 4 burada var. 3, 5 burada var. 3, 5. Duman çık. Duman çık. Yürü git. Çık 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 çık. Çık çık. Duman çık çık. Duman çık. Hadi dışarı çıkın hadi. Şimdi 4 tane burada.
5 tane de burada var. Duman çık, duman çık. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen? Çık. Çık. Hadi. Hadi. Hah, yavrumuz burada. Tosun. Tosun. Gel bakayım buraya. Gel. Gel aşkım. Şişt, şişt. Tosun. Gel. Gel Tosun gel. Tabii korkuyor, normaldir. Hadi, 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 hadi. Hadi. Bakalım burada ne var? Yumurtamız var mı? Burada yok. 3 tane de burada yumurtamız var. Ama niye az oldu? Daha fazla olması lazım. Allah Allah. 3 yumurtamız burada var. Duman bak kızıyorum ha. Duman kızıyorum ha. Duman çık çık çık. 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 Hı. Ha yesinler. Sizin yemediğinizi onlar yesinler. Sizin yemediğinizi onlar yesinler. Şerefsiz. Şerefsizler sizi. Hadi bakalım. Arkadaşlar işte burada bir asker eğlencesi yaptık. Ha, mermimiz burada. Yine hava çıkmış. Yine fare avına çıkmış. Vallahi yine fare avına çıkmış. Asker eğlencesi yaptık burada. Duman! Çık oradan! Çık! Yumurta peşindesin sen. Ben biliyorum seni. Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun aşkım? Bebişe bakın, bebişe, bebişe. Bebişe bakın, bebişe. Bebişe bakın. Korkulu gözlerle bakıyor. Ay kurban olurum ben sana. Kurban olurum, kurban olurum. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya gireyim, sularını falan halledeyim. Şuraya da bir tane havuz yapmayı düşünüyorum ördeklere. Bu alanı kapatacağım yine. Ördekler için kapatacağım. Bu alanı kapatacağım. Ördekler burada rahat etsin. Şuraya biraz daha geniş havuz yapacağım. İçeri rahatça girip çıksınlar. Zaten üstü kapattık. Şu anda üstte bir sıkıntımız yok. Yağmurdan dolayı hiçbir sıkıntımız yok inşallah. Şşş. Hiçbir sıkıntımız yok. Dışarıya yumurta yaptınız mı lan?
Yumurta var mı? Yok. Dışarıda yok. Suyunuz var mı? Suyunuz var. Şunu doldurabiliriz belki. Yemlerinizi verebilirim. Size komple toplayabilirim. O brandayı ne yapabiliriz? O brandayı... Evet, burada kapı açılıyor. Şimdi kötü yanı bu. Buraya şey yaparsak kapıyı açamayacağız. Nasıl yapabiliriz burayı? Nasıl yapabiliriz burayı? Evet, ya çapraz. Evet, çapraz bir şey çekeceğiz buraya. Ondan sonra buraya geleceğiz. Evet, olabilir. Çapraz bir tane direkt dikeceğiz buraya. Şurada bir kapı yapacağız. İçerideki kapıyı buraya göre ayarlayacağız. Menteşesini oraya takacağız. Buradan açacağız. Tamam, olabilir. Kafamıza çizdik projemizi. Kafamızda çizdik projemizi. Anne. Anne kız. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Burada sanki ölü var ya. Ölü. Bilmiyorum, sanki burada tellerimiz var arkadaşlar. Bu tellerden her şey yapabiliriz inşallah. Şimdi bakacağız ona göre. Çok acayip bir koku var ya. Hadi leş kokusu gibi. Evet, şurada videoyu bitirelim. Şuradaki işlerimizi halledelim. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.